Polat Alemdar. Benimle geliyorsun.
Hayırdır?
Soracaklarımız var.
Buraya kadar gelmişken sor. Saklayacak bir şeyim yok.
Merkeze gideceğiz. Orada soracağız.
Mevzu ne?
Kitapçı işinde adın geçiyor.
Madem soruşturmada adım geçiyor, niye emniyet değil sen geliyorsun?
Talimat böyle. Geliyor musun? Zorla mı alalım?
Zorla alamazsın da. Geliyorum. Bakalım ne bağlantım varmış.
Silahını ver.
Talimatı vereni görmeden silahı vermem Vural. Ben yolu biliyorum. Gelirim.
Kitapçı cinayetiyle ne ilişkin var?
Benim yok. Ya senin?
Cinayeti işleyen çocuk senin emrinle işlediğini söylüyor.
Tanıyor muymuş beni?
Sen tanıyor musun çocuğu?
Ben yetiştirmediğim birini tanımam.
Senin yetiştirdiğini söylüyor.
Kaç yaşında çocuk?
15.
Vural! Sen benim ağzı süt kokan masum bir çocuğun eline silah verip cinayet işleteceğimi nasıl düşünürsün? Böyle bir örgütlenmem bugüne kadar olmuş mu? Bunu yaptığımı duyan, gören, rapor eden olmuş mu? Ya bana herhangi bir örnek, tek bir örnek gösterin. İstediğiniz cezaya razıyım.
Çocuk senin emrinde olduğunu, öl desen öleceğini söylüyor.
Böyle mi söylüyor?
Evet.
Vural yalan söylüyor efendim. Çocuk böyle bir şey söylemedi.
Bir dakika.
Çocuk ne emir verirsem yapacağını mı söylüyor?
Evet.
Yüzleştirin çocukla beni. İşitmedin mi Vural? Yüzleştir beni çocukla diyorum. Otur bakalım delikanlı. Beni tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Televizyonda gördüm.
Ben sana birini vur dedim mi?
Hayır.
Sen demedin mi oğlum Polat gibi olmak istedim, ona özendim diye?
Dedim.
Kim ezberletti bunu sana?
Kimse ezberletmedi.
Kim vurmanı istedi o kitapçıyı?
Kimse.
Bana özendin vurdun öyle mi?
Ben sana ne desem yapar mısın?
Yaparım.
Öl desem ölür müsün?
Ölürüm.
Öldür desem?
Öldürürüm.
Ne yapıyorsun sen?
Öldür o zaman. Sana emrediyorum. Çek tetiği. Ne duruyorsun, sık! Bu mu elinizdeki? Bu korkan teki. Kimseyi vurmamış bu. Kitapçıyı başkası vurmuş.
Ben vurdum.
Yalan söyleme. Sen kim, birini vurmak kim? Arkasında da kimse yok bunun. Boşuna vakit harcıyorsunuz. Bırakın gitsin.
Ben vurdum diyorum.
Kim sana inanır da adam öldürmeye yollar korkak?
Zafer abim bana inanır. Her zaman da inandı. Ben de onu mahcup etmedim.
Başkanla görüşeceğim.